Merhaba, ben Alp Sime, fotoğrafçıyım. Ben en sıradan fotoğrafçılık türünü uyguluyorum. İlginç bulduğum şeyleri fotoğraflıyorum. Her şey fotoğrafla gösterilebilir mi? Gösterilir ama bazı şeyler fotoğrafla anlatmaya daha müsait. Diğerleri film ile, çizimle, melodiyle anlatılmak istiyorlar. Fotoğrafı güçlü kılan bir yönü var. O da kolay oluşu. Daha doğrusu kolay gibi görünmesi. Size ilginç gelen şey bir fotoğraf olarak ilginç mi? Yani bilmek mi istiyorsun? Çek. Sıradan görüntü bir çıktı. Sıradan bir görüntü diyebildiysen, yani evet, fotoğrafçı olabilirsin. İki adam öğretti fotoğrafçılığı. Birisi Örümcek Adam. Ee, normal hayatımda o fotoğrafçıydı. Onu çok severdim, Örümcek Adam okumayı. O sanıyorum bir fotoğrafı böyle hani bu güzel bir şey. Yani süper kahraman olayı gibi bakmamdan dolayı. Ee, ikincisi de Fil Adam. Fil Adam filmi. David Lynch'in Fil Adam filmi. Onu e, bin dokuz yüz seksende çıktı zannediyorum. Ee, korku filmi diye gittim babamla beraber. Korku filmi çıkmadı. İlk defa sinemada yani bir, bir sanat eserine bakıp ağladım. Ee, yani babam ağladım bilmiyorum da ben ağladım yani. O şaşırmıştı bayağı. Bu iki şey, Örümcek Adam, Fil Adam. Babam amatör fotoğrafçıydı. Etrafımda sürekli fotoğraf makineleri vardı. Onları kurcalayarak başladım.
Ana baba mesleğini devam ettiren insanların neden devam ettirebildiklerini ben anlıyorum. Neden devam ettirmek istediklerini anlıyorum. O çocuklukla alakalı bir şey. Yani onlara sıcak geliyor. Ben fotoğraf makinelerinin etrafında büyüdüm. Televizyon çocuğuydum. Televizyonun önünde büyüdüm. Siyah beyaz bir mecranın önünde büyüdüm. Annem T R T'ciydi. Ee, o yüzden T R T'den o televizyon içinde gördüğüm insanlar bize arada sırada misafirliğe gelirdi. Yani o kutunun içinden nasıl çıktın, salona gittin. Kapıdan çıkıp üç gün sonra nasıl şey yapacaksın? Üç yaşındayım, beş yaşındayım. Ondan gelen bir sıcaklık makinelerle ilgili, o televizyonla ilgili, o görüntülerle ilgili gelen bir sıcaklık. O sıcaklığı korumaya çalışıyorsun. O sıcaklık seni böyle evde hissettiriyor. Yani boştu, doluydu, çekerek, çeker gibi yaparak bir şeylere başladım. Sonra üniversitedeyken ciddiye almaya başladım. Yani bununla ifade edilecek bir şeyler olduğu, en azından ciddi bir oyuncak olduğunu o zaman anladım. Bir fotoğrafçının bir fotoğrafı, Manuel Alvarez Bravo isimli Meksikalı bir fotoğrafçı, Daydreamer isimli bir fotoğrafı. Çok etkiledi beni. Ondan sonra fotoğrafçı olmaya karar verdim. O yoldan gidebileceğimi en azından oradan gördüm.
O fotoğrafın neyi iyi hala bilmiyorum. Fotoğraf öğretilmez bir şey diyorlar. Aynı zamanda fotoğraf okuması da çok zor bir şey. Yani neden o fotoğraf? Grafik şey mi, konusu mu, orada o kızın duruşu mu, nedir hiçbir fikrim yok. Ama bakıyorsun ve yüzde yüz duygu. Sadece duygu yani fotoğraf. Benim geçen sene rahmetli olan bir arkadaşım e, Abbas. Onun asılı an dediği bir şey vardı. Suspended moment diyordu ona. Asılı ya da muallakta kalan an. Bu Cartier-Bresson'un karar anı dediği şeyin bir alt türevi. Çok az fotoğrafta görüyorsun bunu. Bir tür illüzyon gibi bir şey. O an donmuş olmasına rağmen devam ediyormuş gibi bir şey. Ee, bunu yakalaması çok zor bir şey, imkansız bir şey. Sadece yakaladığın zaman, aa yakalamışım dediğin arada sırada önüne çıkan bir şey. Son üç sergide hep bir tane at fotoğrafı oldu. Ne hikmettir diye düşünüyordum. Sonradan aklıma geldi. Sağır dilsiz bir dayım vardı ve çok genç yaşta Addison hastalığından vefat etti. Ailemizin trajedisi oydu. Ee, uzun süre bir fotoğrafçıda asistanlık yapmıştı. Karanlık odası iyiydi. Onun bir at fotoğrafı vardı ve ben bütün ailemden o at fotoğrafının hep ne kadar güzel olduğunu dinledim. Ee, o, bu da yanımda getirmiştim bu. Sevgili Kayıhan'a at fotoğrafı, Mete Dönmez, Adana, bin dokuz yüz altmış dört.
Ben sergi yapacağım diye pek çıkmadım ortaya. İlkinde bir teklif geldi. Ee, okey, neyim var, neyim yok, nasıl toparlarım bunları diye başladı. O, o Ramora serisiydi. Büyük balıkların üstüne yapışan ve onunla beraber bir yerden bir yere giden balıklara ramora diyorlar. Yani e, asalak gibi yaşayan. Fotoğrafçılık büyük bir balık. Ondan sonra takıldım gidiyorum. Ne olacak acaba? Fotoğraf beni nereden aldı, nereye götürüyor? Ben fotoğrafla ilgili düzgün bir şey yapabilecek miyim takıntılarıyla başlayan bir şeydi o. O bakımdan bayağı dürüsttü esasında. İkinci sergimin ismi Parallax'tı. İsmini Parallax View diye bir filmden aldım. Alan J. Pakula'nın Parallax View filminden e, View kısmına attık. Parallax'ın anlamı lensten gelen görüntüyle vizörden gelen görüntünün farklı olması anlamına geliyor. Buna paralax e, hatası da diyorlar. Her zaman, her gün gördüğümüz şeylerin esasında çok dikkatli baktığın zaman başka şeyleri ifade ettiği, gözümüzden kaçan şeylerin e, esasında dikkatli bakıldığında onun içinde değişik hikayeler olduğu, daha karanlık tarafı giden şeyler olduğuyla alakalıydı. Bir fotoğraf makinesiyle haşır neşir olduğun zaman o fotoğraf makinesi sana bir şeyi ne kadar değişik şekilde çekebileceğini gösteriyor. Ama orada bir tutulma var. Opsiyon tutulması var. Yani bu fotoğraf makinesinin neler yapacağını bildiğin zaman esasında hiçbir fotoğraf çekemiyorsun. Çünkü o kadar çok seçeneğin var ki hangi birisinin altından çıkacağını.
Yalnız yavaş yavaş kendini öğrenmeye, kendini anlamaya başladıktan sonra e, sadece çekeceğin şeylerin ne olursa olsun büyük resmin bir parçası olduğunu kavruyorsun. Yani bir fotoğraf sana, baktığın şey sana ait ya da değil. Ve bunu çekmek için yüzlerce opsiyona, e, opsiyonun gerçekten yok. Birkaç tane opsiyonun var. Fotoğraf çektikçe esasında e, dirileşen olay bu. Eğer senin hayatla ilgili, bir anla ilgili bir içgüdün ya da bir fikrin varsa o opsiyonların hepsi azalıyor. Azaldıkça da derinliğe inebiliyorsun. Her çektiğin resmin değerli olanlarının büyük resmin bir parçası olduğunu anlıyorsun. Eğer büyük resmin bir parçası değilse göstermeye değer bir fotoğraf değil. Fotoğraf çekmeye başladıktan sonra etrafa dikkatli bakmaya başlıyorsun. Orada değerli bir döngü oluyor. Sen etrafa dikkatli bakmaya başladıkça fotoğrafçılığın gelişiyor. Fotoğrafçılığın geliştikçe etrafa daha dikkatli bakmaya başlıyorsun. Bu da acayip alışkanlık yapan bir şey. Sadece cep telefonları değil. Başladığın zaman duramıyorsun fotoğrafçılıkta. O yüzden şu anda herkes her şeyin fotoğrafını çekiyor, her şeyin fotoğrafını çekiyor. Yani e, duramıyorlar. En çok etkileyen şeyler olmak istemediğin karakterler ve e, negatif şeyler oluyor hayatında. Seni etkileyen şeyler genelde başına gelen şeyler. E, etkileyen şeyler genelde sanat değil. E, hayatına giren iyi ya da kötü karakterler çok daha fazla etkiliyor. Estetik diğer sanatçıların işlerine bakarak elde edilecek bir şey değil. Neden nefret ettiğini eleyerek daha çok kazanılan bir şey. En azından bana öyle oluyor. İstemediğin şeyler, sevmediğin şeyler bir şekilde onları eliyorsun, eliyorsun, eliyorsun ve elinde kalan şey belki stilin oluyor.
Jean-Luc Godard. Bir yerde bir yazısında okumuştum. Yaptığın film o günle ne zamanda geçiyor olursa olsun, yaptığın film o zamanla alakalı değilse bir işe yaramaz dedi. Olduğun zamana uyması, bir şekilde uyduruyorsun onu. Edit ederek uyduruyorsun. Fotoğrafları seçerek uyduruyorsun. Ona göre belki çekemiyorsun ama e, şey yapmak, fotoğrafları seçmek senin kontrolün altında. Kontrol edebileceğin bir şey var orada, estetik dışında. E, o zamana yakışan, o seyircinin görmek istediğini düşündüğün.